Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Asa-yı Musa isimli kitabından ahirete imanın fayda ve neticelerini anlatan 8. meselenin bir hulasasının bir kısmını okumaya devam ediyoruz. Hem her insanın küçük bir dünyası, belki küçük bir cenneti dahi kendi hanesidir, kendi evidir. Eğer imanı ahiret, eğer ahirete iman o hanenin saadetinde, o evin mutluluğunda hükmetmezse, o aile efradı, o ailenin fertleri her biri şefkat ve muhabbet, şefkat ve sevgi ve alakadarlığı derecesinde elim endişeler, acı endişeler ve azaplar çeker. O cenneti cehenneme döner veyahut muvakkat eğlenceler veyahut geçici eğlenceler ve sefahetlerle ve günahlara ve ahlaksızlığa dalmalarla aklını tenvim edip uyutur. Deve kuşu gibi avcıyı görür, kaçamıyor, uçamıyor, başını kuma sokar, ta görünmesin. Başını gaflete sokar, ta ölüm ve zeval ve firak, ölüm ve yokluk ve ayrılık onu görmesin. Divanece, delice bir şekilde muvakkat, geçici, iptali hisnevinden, hissi iptal çeşidinden bir çare bulur. Çünkü mesela valide, anne, ruhunu feda ettiği evladını daima tehlikelere maruz gördükçe titrer ve pederini ve babasını ve kardeşini eksik olmayan belalardan kurtaramayan evlatlar daim bir keder, devamlı bir keder, bir korkaklık hisseder. Buna kıyasen bu dağdağlı, kararsız, bu gürültülü ve telaşlı ve sabit olmayan hayatı dünyeviyede, dünya hayatında o mes'ud zannedilen, o mutlu zannedilen aile hayatı çok cihetlerle saadetini, mutluluğunu kaybeder ve kısacık bir hayattaki münasebet ve karabet ve kısacık bir hayattaki ilişki ve yakınlık dahi hakiki sadakati ve samimi ihlası ve garazsız bir hizmet ve muhabbeti ve garazsız bir hizmeti ve sevgiyi vermez. Ahlak o nispette küçülür, belki sukut eder, belki alçalır. Eğer ahirete iman o haneye girse, birden ışıklandıracak, ortalarındaki münasebet ve şefkat, ortalarındaki ilişki ve şefkat ve karabet ve muhabbet ve yakınlık ve sevgi kısacık bir zaman ölçüsüyle değil, belki dar ahirette, Ahiret diyarında, saadet-i ebediyede dahi, ebedi mutlulukta dahi o münasebetlerin devamı ölçüsüyle, o ilişkilerin devamı ölçüsüyle samimi hürmet eder, sever, şefkat eder, sadakat eder, kusurlarına bakmaz gibi ahlak yükseklenir. Hakiki insaniyet saadeti, hakiki insanlık mutluluğu o hanede başlar inkişafa, o evde başlar ortaya çıkmaya. Bu mana dahi hüccetlerle, delillerle Risale-i Nur'da beyanına binaen, anlatılmasına binaen kısa kesildi. Hem her bir şehir kendi ahalisine geniş bir hanedir, geniş bir evdir. Eğer iman-ı ahiret, eğer ahirete iman o büyük aile efradında, o büyük ailenin fertlerinde hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, erdem, hamiyet, milli ve manevi değerlere bağlılık, fedakarlık, rıza-i ilahi, ilahi rıza, sevab-ı uhravi yerine, ahiret sevabı yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, hodgamlık, bencillik, tasannu, yapmacıklık, riya, gösteriş, rüşvet, aldatmak gibi haller meydan alır. Zahiri, görünüşteki asayiş ve insaniyet altında anarşistlik ve vahşet manaları hükmeder. O hayatı şehriye, o şehir hayatı zehirlenir. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, kuvvetliler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Buna kıyasen memleket dahi bir hanedir ve vatan dahi bir milli ailenin hanesidir. Eğer iman-ı ahiret, ahirete iman bu geniş hanelerde hükmetse, birden samimi hürmet ve ciddi merhamet ve rüşvetsiz muhabbet ve muavenet ve rüşvetsiz sevgi ve yardım ve hilesiz hizmete muaşeret ve hilesiz hizmet ve geçinme ve riyasız ihsan ve fazilet ve gösterişsiz ihsan ve erdem ve enaniyetsiz büyüklük ve meziyet ve benlik duygusundan uzak bir büyüklük ve meziyet o hayatta inkişafa, o hayatta ortaya çıkmaya başlarlar. Çocuklara der, cennet var, haylazlığı bırak. Kur'an dersiyle temkin verir, sakındırır. Gençlere der, cehennem var, sarhoşluğu bırak. Aklı başlarına getirir. Zalime der, şiddetli azap var, tokat yiyeceksin. Adalete başını eğdirir. İhtiyarlara der, senin elinden çıkmış bütün saadetlerinden, Bütün mutluluklarından çok yüksek ve daimi, çok yüksek ve devamlı bir uhravi saadet, bir ahiret mutluluğu ve taze, baki bir gençlik ve taze, ebedi bir gençlik seni bekliyorlar. Onları kazanmaya çalış. Ağlamasını gülmeye çevirir. Bunlara kıyasen cüz'i ve külli, küçük ve büyük her bir taifede, küçük ve büyük her bir toplulukta hüsnü tesirini, küçük ve büyük her bir toplulukta güzel tesirini gösterir, ışıklandırır. Nev-i beşerin, insanların hayat-ı içtimaiyesiyle, toplumsal hayatıyla alakadar olan içtimaiyun ve ahlakiyunların, toplum ve ahlak bilimiyle meşgul olanların kulakları çınlasın. İşte imanı ahiretin, ahirete imanın binler faydelerinden işaret ettiğimiz 5-6 numunelerine sairleri, diğerleri kıyas edilse kat'i anlaşılır ki, kesin olarak anlaşılır ki, iki cihanın ve iki hayatın medarı saadeti, mutluluk vesilesi yalnız imandır. Yine burada kalalım, sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.